Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün dayımla ve kuzenimle parka, yani gezme vlogu olacak bu. Vlog.
Onlar bir tane var.
Alışveriş merkezine, AVM'lere gideceğiz arkadaşlar. Parka gideceğiz bugün. Kaan'ın istediği yerlere gideceğiz. Yani Kaan bir günümüzü yönetecek bugün. Yani Kaan nereye isterse oraya gideceğiz arkadaşlar. Bir günümüzü yönetecek Kaan bugün. Kaan, ilk önce nereye gidelim?
Şurada bir tane park var ona.
Parka. Dayı, ilk önce parka.
Tamam, parka bakalım. Eğer müsaitse parka gidebiliriz.
Bugün masraflı çıkacak Kaan. Bir günümüzü yönetecek çünkü.
Evet. Evet. Bugün bizi Kaan yönlendiriyor.
Zaten elin kapkara oldu baksana.
Arkadaşlar Luna Park'tan çıktık.
Elin kapkara oldu. Bu elin kapkara oldu.
Luna Park'ta kapalıydı arkadaşlar.
Olsun, temizleriz.
Ya arkadaşlar bugün
Biz isterseniz parka gelince devam edelim arkadaşlar. Ben durdurayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an parka yaklaştık. Kaan'ın elleri gördüğünüz gibi. <laughs>
Pistire. Böyle ilaç.
Dayı, kaç saat kaldı? Ya da kaç dakika?
Neye kaç dakika kaldı?
Parka.
Parka kısa bir zaman sonra parkta olacağız.
Tamam.
Evet, şu an ambulans geçiyor. Sanırım yaralı var.
Yani bir tane ölmüş de olabilir.
Arkadaşlar, Kaan bugün masraflı çıkacağı belli zaten. İlk parktan başladı ama.
Evet, her şey istiyor.
Ondan sonra oyuncağa geçebilir.
Kesinlikle.
Bence yemek yemek istese daha kârlı çıkar
Yani.
Arkadaşlar. Arabaya geçiyor ama dört.
Kaan, arkadaşlar oyuncağını göster. Yeni aldığın oyuncağı.
Hani?
Köpek almıştın ya. Arabada mı onu? Getirdin mi onu?
Getirmedim.
Getirmedim mi?
Tuh, Allah cezanı vermesin seni ya.
Bir daha dikine getirin Luna Park'a gelince.
Ne oldu?
Geçemedik bir türlü. Yeşil yandı.
Arkadaşlar
Acemi şoför sanırım. Büyük ihtimalle de acemi şoför.
acemi biri çıktı önümüze.
Onları yaşıyor.
Şu anda ışıklarda durduk. Kırmızı ışık. Neyse, videoya ileride devam edelim gelince. Az kaldı.